Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda Newton'dan çok önce diferansiyel hesabını keşfeden bilgin Sabit bin Kurra'yı tanıtmaya çalışacağım. 9. yüzyılın büyük astronomi bilginlerindendir. Çağında yaptığı keşif ve buluşlarla ün salan bilgin, Halife Me'mun tarafından dünyanın yarıçapını ölçmekle görevlendirilmiştir. Dünyanın çevresini 360 meridyene bölerek ekvatorun uzunluğunu hesaplamıştır. Buna dayanarak da dünyanın yarıçapını bulmuştur. Bu ölçmeyi İskenderiye ekolünden olan Eratosthenes'ten sonra ilmi hesaplara dayanarak ilk defa yapan Sabit bin Kurra'dır. Onun ve diğer Müslüman bilginlerin ortaya koyduğu ölçümler sonraki senelerde Endülüs yoluyla Avrupa'ya geçmiştir. Kristof Kolomb gibi kaşifler bunlardan faydalanarak yollarını bulmuşlardır. Dünyanın küre biçiminde olduğunu, belli boyutları bulunduğunu anlamışlardır. Böylece aynı yönde gidildiği takdirde dünyanın öbür ucunda yine aynı yere varılacağı sonucunu çıkarmışlardır. Sabit bin Kurra dünyanın yuvarlaklığını hiç şüphesiz Kur'an-ı Kerim'den çıkarmıştır. Çünkü yerin küre biçiminde olduğunu gösteren ayetler vardır. Sabit bin Kurra bir ara Bağdat'ta bilginlerden kurulu bir heyete başkanlık etti. Burada iki engel arasındaki mesafeyi hesapladı. Bunu hesaplarken kutup yıldızından faydalandı. Sabit bin Kurra Bağdat'taki ilmi çalışmalarını son derece geniş bir fikir hürriyeti içerisinde yürütüyordu. Sadece astronomide değil, tıpta ve felsefede de ilerlemeler kaydetti. Hatta Halife Mutasım bu başarılarından dolayı ona Ebul Hasan lakabını verdi. Üstelik çok güzel bir arazi de bağışlayarak onu yakınları arasına aldı. Halife Sabit bin Kurra'ya çok değer verirdi. Bir gün birlikte el ele tutuşup gezerlerken Mutasım birdenbire hızla elini çekti. Sabit halifeye bu ani davranışının sebebini sorduğunda şu cevabı verdi. Ey Ebul Hasan, unuttum da elimi senin elinin üstüne koydum ve eline dayandım. Halbuki yaptığım bu hareket yanlıştır. Çünkü ilim adamları her zaman üstte bulunmak durumundadırlar. Onların üzerine hiç kimse çıkamaz. İşte devlet adamlarının bilginlere karşı bu tavırlarıdır ki İslam dünyasında ilmin ilerlemesini sağlamıştır. Kamusül Alam'da belirtildiğine göre matematiğin bir kolu olan Calculus'un keşfi ona aittir. O tefadül denilen Calculus'u keşfetmekle birçok buluşlara yol açmıştır. Calculus olmasaydı birçok karışık problemlerin içinden çıkılamayacak, kanunların bazısından insanlığın hayrına faydalanmak mümkün olmayacaktı. Kaynaklar cebiri geometriye ilk uygulayan bilginin de Sabit bin Kurra olduğunu kaydetmektedirler.